Merhaba, ben Biki. Şu an Yukon'dayız ve artık beni tanıdığınız ve sıkıldığınız için bugün röportajı ben yapacağım.
Aynen.
Nasılsınız?
İyiyim. Beni hiç tanımıyorlar çünkü.
<laughs> Etkinliği nasıl buldun?
Yeni geldim ben.
Peki neden röportaj yapıyorsunuz?
Çünkü öyle.
Peki nereden bu röportaj, müzik video işine girdiniz? Nereden aklınıza geldi?
Ben PS Mediocre Films. Hani tamamen söylemekte hiçbir sakınca yok. Cidden adamlar çok kaliteli iş yapıyordu. Biz de kaliteli iş yapabiliriz dedik ve başladık yani.
Peki etkinliğe yeni geldim diyorsun ama etkinliğin olanaklarını biliyorsun. O bakımdan etkinliği yorumlar mısın?
Özenli, güzel. Hani daha önce hiç almadığımız bir hizmet aldık. Bugün takside buraya gelirken mesaj geldi falan böyle. O iyiydi. Sen görüşmeli boyatmışsın. Ya. Hadi bir soru da ben sorayım. Azula için fazla havayı olmamış mısın?
Yok ya, değilim. Fotoğraflarda sert çıkabiliyorum.
Değilim ki bana ne, bana ne?
Hayır, gülmezken değilim. Bakın.
Ne kadar da bedes duruyorum.
<laughs> I'm a Princess Azula. Tırnaklarım da var.
<laughs> Benim de var.
<laughs> Şuna bak.
Evet, senin daha çok varmış. Teşekkür et, bitir istersen.
Teşekkür ederim.
Merhaba, yanımızda şu anda kim var?
Miss Fortune, Shana. Kaptan Miss Fortune, Shana.
Peki yanımızda şu anda kim var?
Shana. İsmim Shana, Güney Ceyhan.
Rezil oldum şu an. <laughs> Etkinlik nasıl geçiyor?
Etkinlik iyi geçiyor. Güzel, keşke daha uzun sürseydi gerçi.
Şimdi az önceki fail'ımın sebebini açıklayacağım. LOL bilmediğim için hani Miss Fortune Shana bildi, evet. Şimdi Shana da çok normal bir isim değil, kabul ederim.
Öyle.
Şimdi bu etkinliğe özel bir sorumuz var. Soru şu. Şimdi çok fazla şimdi dedim. Sosyal medya hesaplarında hiç böyle enteresan barzo tabir ettiğimiz arkadaşlarımızdan mesajlar aldın mı?
Biraz daha açabilirsin belki nasıl arkadaşlar.
Yani ne bileyim hani böyle seni rahatsız edecek türden. Hani keşke almasaydım dediğin.
Yani cosplay yapan her kızın ister istemez aldığı yani mesajlar oluyor.
Mesela bir tanesini örnek verebilir misin?
Yani mesela hafif açık bir cosplay giyiyorum hani onun hakkında yorumlar yapanlar falan oluyor. Hani Türkiye'de böyle, yurt dışında çok çok daha açık cosplayler giyenler var ama hani tabii Türkiye artık buna hazır değil yani.
Peki, bir süper gücün olsaydı bunun hangisi olmasını isterdin?
Görünmez olmak isterdim.
Neden?
Soyunma odalarına girerdim. İnsanlara bakardım ya da bir şeyler çalardım. Yani iyi kişi olmazdım ben ya.
Kahraman olmuyormuş.
Kahraman olmazdım.
Vigilante kafası. Çok teşekkür ederiz sana. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Gözlerimin içine bak ve adını sonra da cosplay'ini söyle.
Merhaba, ben Quixie Cosplay.
Merhaba.
Murat var ya. Evet, G'yi bırakalım.
Aynen, karakterine geçelim. Hangi karakter?
Touken Ranbu'dan Tsurumaru Kuninaga.
Peki abi, bir şey soracağım. Evet. Niye craft yok? Ha, karakteri sevdiğin için mi? Başka bir nedeni de var mı?
Karakterin sadece tasarımını sevdim. İlk gördüğümde oha ben bunu yapacağım falan oldum. Zaten dikişte <laughs> üstün dikiş yeteneklerimi konuşturup ne o troll mü girdi ne oldu?
Berke kendi trolledi. Devam edebiliyoruz.
Ne dediğimi unuttum ki. <laughs> Hava çok sıcak, beynim eridi.
<laughs> Doğal haliyle devam edelim ya da bir ara sen girince adam no falan yaptı. Devam edelim abi, salla devam et.
Tamam. İşte öyle. <laughs>
İşte öyle. Normalde
Kostümü bu arada genelde hep kendim yaparım craftlar. Bütün craftlar bana ait olur da bunda craft mevsimi artık geçti. Bunu kabullenelim.
hava sıcak.
Hava aşırı sıcak. Bunda bile pişiyorum. Kostümü satın aldım. Kendim yapmadım. <laughs> Kostümde bana ait olan tek şey terlikler. Bir 8 santim topuk var.
Göründüyse.
Görünmez orada. Nerede görünüyor?
Baksana abi, adam benden uzun olmuş ya.
<laughs>
Evet. Bizim röportaj olmasın diye galiba bütün her şey oluşuyor.
İşte böyle.
Tamam o zaman. Ben sana bir soru soracağım.
Makyaj için Ege Su'nun atölyesine teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Şu gözleri böyle ortaya çıkarmışlar yeşil. Oo, harika değil mi?
Yeşili sarı olması <laughs> lazım. Sarı. Yeşil sarı.
Ya bu açıdan yeşil. Tamam o zaman bir sorun var.
Evet.
Bir süper kahraman olmak olsan hangi gücün olmasını?
Olmak olsam.
Ah.
Bir süper kahraman olmak olsam.
Olmak olsan ne gücün olurdu?
Ya ben bilmiyorum, Avatar'ı izledikten sonra böyle su bükücü olmak falan istiyorum. Hem adamlar iyileştiriyor hem dövüyor falan, güzel yani. Suyla ilgili su, buz falan.
Su bükmek isterdin.
Su bükmek isterdim.
Bük abi.
Bunun için hatta Tai Chi nasıl öğrenilir falan diye araştırmıştım da sonra uğraşamadım tabii ki.
Beni bük gideyim. Onlar zor işler ya. Sen craft yap abi.
Zor işler. Martial arts, evet, craft rahat.
Craft yap, bize güzel bir şeyler yap böyle.
Kış gelsin de kuşanalım.
Zırhlarını bekliyorum abi.
Hurra! Ben de bekliyorum.
Teşekkür ederim.
GFA'ya gerçi yapacağım bir planım var.
Ne yapacaksın?
Yine Diablo'dan yapıyorum.
<laughs> Wizard'ı yapacağım. Konsept artı erkek olanın. Bakalım kısmet.
Bekliyoruz abi o zaman senden. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sarı gözlerinde. Hoşça kal.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz.
Bayağı iyiyiz.
Süperiz. Evet, iyiyiz.
Bir kere fail olup röportajı ikinciye yapınca herkesin enerjisi düşüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Facebook'tan aldığınız en enteresan mesaj neydi? Bu hani barzo tabir ettiğimiz arkadaşlardan gelmiş olabilir, reklam amaçlı olabilir. Hani neydi?
Ya bir kere mesaj gelmişti. Bir Darth Vader cosplay yapmıştım. Böyle kurabiye falan vardı. Çocuğun biri Darth Vader sen başka ne olabilir yazmıştı. Ben de Barbara Palvin yazmıştım.
Espriyi bir tek ben anlamadım herhalde.
Anlamadık ya.
<laughs>
Özür dilerim. Ya ben Galaxy'ında Leia yapmıştım. Ondan sonra bayağı İlkay abi yapmıştı. Bizi Hacı ailesine benzetmişlerdi. Onunla ilgili çok mesaj gelmişti. Sakallı Han Solo olduğu için. Bayağı Hacı ailesi gibi herkes mesaj attı. Çok kötüydü.
Buradan da İlkay abinin sakallı Han Solo'suna selam olsun.
Ben almadım galiba. Düşünüyorum düşünüyorum aklıma gelmiyor.
Benim de.
O zaman İlkay abiden devam edeceğim. Bu İlkay abinin bir sakal sendromu var zaten. Bütün kostümlerinde ekstradan bir sakal oluyor. Eğer bir süper güce sahip olmak isteseydiniz, bu İlkay abiyle alakalı olmadı ama ne olurdu?
Düşünceleri okuyabilme benim yine yani.
Ben değiştireyim. Herhalde Ant-Man gibi büyüyüp küçülmek isterdim ya. Güzel o.
Güzel.
<laughs> Ben hala görünmezlikte ısrarcıyım.
Benim de telekinezi.
Evet, ikinci kez sorunca böyle oluyor. O saçımı çektim lan. <laughs> Neyse arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Size iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Nasıl gidiyor etkinlik?
Çok güzel ama bugün biraz az gibi sayı.
Evet, birinci gün daha çok insan vardı. Bir de daha kalabalıktı, evet. Daha iyi.
Galiba sınavdan dolayı pek insan gelmemiş. Kalabalık çok düşük. Hangi karakteri yaptın?
Judy.
Zootopia'dan. Sen?
Benimki özgün karakter. Bir şey yapmadım ben.
Yani Yukata'yla. Yukata değil mi? Yanlış diyelim, evet. Peki bir süper gücün olsa ne olmasını isterdin?
Bilmiyorum. Yani ışınlanmak olabilir. Aklıma başka bir şey gelmedi. Ya da animelerdeki gibi insan öldürebilme. Yani böyle öldürünce hapse giremiyorlar ya. Rahat, Hayat rahat gibi.
Death Note mu? Death Note gibi. Senin?
Ben zaman durdurmak isterdim. Hani çok avantajlı bir yetenek bence.
Aklınızda başka böyle yaratıcı hiçbir şey yok mu? Böyle çok klasik şeyler oldu da.
Evet. Tabii. İnsanlar ne diyor ki buna? Yani bilmiyorum.
Ne bileyim, mesela en ilginç gelen cevap şeydi. Bütün güçleri isterdim. Bütün güçleri alabilecek bir güç.
Çok mantıklı.
Bence de en mantıklısı o. Hepsini alıyorsun yani. Dünyayı ele geçiriyorsun. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Peki kimsin?
Ben Lerin Kızılsu, Reriyume cosplay olarak tanınıyorum yani. Böyle.
Şu an yaptığın karakterin bir adı var mı yoksa özgün mü?
Şöyle diyeyim, bunu ben tasarladım ama hani Lilith olarak gösteriyorum. Böyle.
Anladım. Anladım. Bu arada arkadaşlar Lerin bizim daha önceki videolarda bahsettiğimiz o yayınlayamadığımız videonun mağdurlarından. O yüzden böyle ikna süresi daha uzun olan arkadaşlarımızdan. Onun için bir senden özür dileyelim.
Rica ederim.
Şimdi bizim bu etkinliğe özel bir sorumuz var. Ki senin sayfanın da belli bir kitleye hitap ettiğini biliyorum. Mutlaka sosyal medya üzerinden mesajlar alıyorsundur.
Hı hı.
Bu mesajlar arasından böyle rahatsız edici olan, hani şu an böyle insanlara yapmayın diye belirtmek istediğin bir mesaj var mı?
Genelde etkinliklerde gördüğüm şey hani belli yaş grubunda olan kitlenin hani cosplayerları biraz rahatsız edici, hatta tacize kayabilecek davranışlarda bulunması. Hani bunu gözlemliyorum ve yanlış buluyorum hani. Rica etseler hani zaten cosplayerlar izin verir hani böyle fotoğraflar çekilmeleri. Ama direkt hani nasıl diyeyim, belini kavramak gibi davranışlar hani cosplayerları rahatsız ediyor.
Anladım, anladım. Peki, farklı bir sorumuz var. Bir süper gücün olsaydı bunun hangisi olmasını isterdin?
Görünmez olmak isterdim.
Neden?
Ama görünmez.
Az önce bir arkadaş hırsızlık yapabilmek ve soyunma odalarına girebilmek için görünmez olmak istiyordu. Sen neden görünmez olmak istiyorsun?
Yani açıkçası hani öyle şuralara gireyim, bunu yapayım diye bir şey değil. Sadece hani istediğim gibi dolaşmak isterdim. Hani herhangi bir kısıtlama olmadan.
Anladım. Özellikle bizim ülkemizde kısıtlamalar bol miktarda olduğu için tabii. <laughs> Röportaj için çok teşekkür ederiz. Sana iyi eğlenceler.
Ben rica ederim. Teşekkürler.